خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. Yoksa siz cennete mi gireceğini zannettiniz? Öncekilerin başlarına gelenler sizin başınıza gelmedikçe مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ. Sıkıntılar, hastalıklar, savaş korkusu her taraftan onları kapladı, kuşattı. وَزُلْزِلُوا, öyle depremlere uğratıldılar ki, öyle sarsıntılar getirip geçirdiler ki, elçi dahil müminler مَتَى نَصْرُ اللّٰهِ, Allah'ın yardımı ne zaman diye Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakardılar. Bu ayetleri okumuş bulunan müminler bu kalabalıkları görünce Allah doğru söylüyormuş. Bunları biz görmeden cennete girmeyecektik. Biz biliyoruz zaten. Demek ki o depremlere uğratılacağımız gün geldi. Artık şimdi seyret münafıkları, seyret kalplerinde hastalık bulunanların nasıl yan çizdiğini ve seyret müminlerden vaktiyle söz vermiş ve sözünü gerçekleştirmek için sırasını bekleyenlerin o gün yaşadıkları heyecanı. Minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhadullâhe aleyh. Vaktiyle Allah'a verdikleri sözlerde sadakat gösterenler de o gün tecelli etti. O gün kendilerini ortaya koydular. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ. İçlerinden canını verip sırasını savanlar var. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. Diğerleri de bekliyor Cenab-ı Hakk'ın vaadi tecelli etsin diye. Ya Allah'ın vaadiyle orada muzaffer olacaklar yahut da Cenab-ı Hakk'ın yine vaadiyle Cenab-ı Hakk'a varacaklardı. Her halükarda قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. Bize iki güzellikten immel ihdel husneyn. Bizi bugün iki güzellikten başka bir şey beklemiyor. Ya cennetlere kavuşacağız yahut Allah size bizim elimizle azabını tattıracak diye müminler büyük bir kıvanç duydular. Büyük bir cesaret duydular. Ve Cenab-ı Hak bize diyor ki size garanti ediyorum ki فَمَا زَادَهُمْ اِلَّا اِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Bu olanca kalabalığı gördüklerinde bu büyük muazzam kalabalık, bütün yarım adamı adadaki imansız İslam'la, imanla savaşmak hevesinde bulunan ne kadar insan varsa gelip birleştiği, ortaklık kurduğu bu kalabalık onların sadece imanlarını artırdı. Yani ahzabı görene kadar olan imanları doksan idiyse onu görünce yüz oldu, yüz idiyse yüz on oldu. Sadece imanlarını artırdı, teslimiyetlerini artırdı. İmanları arttıkça arttı, teslimiyetleri arttıkça arttı. Onlar o sahnelerde bizim elçilerime ve elçilerimize verdiğimiz söz var. Bu sözümüz gelip hep şey, her şeyi geçti. Bu sözümüzü hiçbir şey geri bırakamaz. Elbette ki elçilerimiz ve elçilerimizin takipçileri, onlar yardım görecekler. Elbette ki bizim ordularımız galip gelecek. وَاِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ.
Bağlamı bu kadar uzun, teferruatı bu kadar geniş, korkusu bu kadar yaygın olan bu sahnelerin çözümü o kadar basittir ki Cenab-ı Hak rüzgar gönderdik diyor. İz ersenna aleyhim riha, rüzgar gönderdik. Rüzgarla dağıldı bu kalabalıklar. وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا, ve görmediğiniz ordular gönderdik. Görmediğiniz ordular, gözükmeyen ordular. Adamın biri gelip Hazreti Peygamber'e, Gatafan'dan yanılmıyorsam, dedi ki ben iman etmek istiyorum, mümin olmak istiyorum. Hazreti Peygamber dedi ki tamam iman et. Sonra da adam dedi ki sizin için ne yapabilirim? Hazreti Peygamber dedi ki biz burada bu kadar insanız. Senin katılman bizi bir kişi artırır. Sen git bunların arasında bunları birbirine düşür. O da dedi ki imanımı belli etmemek, sizin aleyhinizde atıp tutmak bana serbest mi? Yani ben burada bu insanları birbirlerine düşüreceğim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem harp ortamındayız, istediğini yapabilirsin dedi. O da Medine'ye öncelikle geldi. Medine'de Yahudilerle buluştu. Yahudilere dedi ki beni bilirsiniz, sizleri öteden beri severim, ticaret yaparız, sizlerin iyiliğinizi isterim. Fakat ben sizin durumunuzu biraz tehlikeli görüyorum. Biraz fazla risk aldınız bu durumda. Yahudiler dediler ki sen neden söz ediyorsun ya? Yer gök ordu kaynıyor. Medine'de her şeyin işi bitti. Müminler kendi içlerinde bölündüler. Bir avuç insan kaldı. Neden söz ediyorsun? O da dedi ki vallahi ben dedi onu bunu bilmem ama siz yine dediğiniz gibi her şey ama işinizi garantiye alın dedi. Bunlar dedi bir an için düşünün dedi. Biraz beklediler. Biraz daha bekler de şu hendeyi geçemezler de geçemezlerse çekip giderlerse ne Gatafanlara bir şey olur, ne Kureyşlere bir şey olur, ne de diğer Araplara bir şey olur. Gatafanlar bir şeye çıkarabilir miyiz buradan diye Medine'nin hurmalıklarını heves edip geldiler. Mekkeliler geçmiş günlerin öcünü almaya heves edip geldiler. Çekip giderlerse hiçbir şey kaybetmezler. Ama onların bir an için gittiğini düşünün. Muhammed'in size ne yapacağını ben tasavvur bile edemiyorum dedi. En azından bu adamların gitmeyeceklerini, sebat edip muhakkak savaşacaklarına dair garanti alsaydınız. Garantiden bir zarar çıkmaz ki. Söyleyin Mekkelilere, söyleyin Gatafanlara, size on tane yirmi tane has adamlarını göndersinler. Elinizde tutun. En azından bilirsiniz ki gitmeyecekler deyip içlerine kurt düşürdü. Hakikaten dediler ya, ya giderlerse ya savaşmazlarsa. Halbuki durum o kadar onların lehine ki böyle şeylerin akıllarına gelmesine imkan yok. Medine'de gezip dolaşıyorlar, müminlerin kadınlarına sarkıntılık ediyorlar.
Tamamen bütün güvenleriyle, yani kendilerine güveniyorlar. İş tamamen onların lehine. Hiçbir sıkıntı yok. Ama tek kişiyle Cenab-ı Hak yüreklerine korku saldı. Anlattığı, söylediği tez çok mu güçlü? Hayır. Allah ordularını indirdi. Kalplere, yüreklerine korku saldı. Dediler ki bu adamın söylediği boş söz değil. Biz Mekkelilerden çok bir şey istemiyoruz. Sadece garanti isteyeceğiz. Adamları gelsin burada yesinler, misafirimiz olsunlar. Biz de biliriz ki Mekkeliler gitmeyecek, Gatafanlar gitmeyecek. Bu adam, aynı kişi gelip Ahzab'ın içerisine geri döndü. Mekkelilerin yanına geldi. Dedi ki Medine'den geliyorum dedi. Size pek pek güzel haberlerim yok dedi. Bu, bu Yahudiler dedi biraz böyle lafı çok oraya buraya dolanıp budaklandırıyorlar. Bizi satacaklar galiba. Deyince Mekkeliler dediler ki hayırdır, ne duydun, ne anlat bakalım. Ya dedi bunlar bizimle ittifak kurmaktan galiba vazgeçtiler. Benim aldığım gizli habere göre bunlar Hazreti Peygamberle tekrardan buluşup ona ondan özür dilemek ve onunla tekrar ittifak kurmak ve bu niyetlerinde ki halis ihlaslarını, samimiyetlerini göstermek üzere sizden isteyecekleri adamları ona teslim etmek istiyorlarmış. Özür sadedinde. Sizden has adamlar isteyeceklermiş. Ve onun Muhammed'e bunları verip biz ettik sen etme. Al bu Mekkelilerin adamlarını da sen doğra. Sana biz özrümüzün karşılığı olarak bunu veriyoruz. Böyle şeyler duydum. Yalan olur, gerçek olur. Siz bunu çok yaymayın. Ama olur da sizden adam adam isterlerse sakın ha vermeyin dedi. Pek itibar etmediler söylediklerine. Ama bir gün sonra Medine'den gelen elçi Mekkelilerden, Gatafan'dan bize has adamlarınızı verin. Bilelim bizimle savaşmakta ne kadar kararlı olduğunuzu, garanti istiyoruz deyince Ebu Süfyan dedi ki tamam işte bize şeyin getirdiği haber doğru çıktı. Git o Yahudilere söyle de ki değil bir neferimizi, bir itimizi bile biz vermeyiz. Haber Medine'ye gelince Yahudiler dediler ki şeyin dediği doğru, bunların savaşacağı falan yok. Bunlar fantezi yapıyorlar. Üç gün duracaklar burada. Ondan sonra da çekip gidecekler. Yüreklerde çözülme ve ittifaklardan ittifak böyle başladı. Çözülmesi böyle başladı. Bunlar Allah'ın gönderdiği ordulardan sadece bir tanesi.
اِذْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا. Sonra fiziki bir rüzgar başladı ve o kalabalıkları Cenab-ı Hak kendisi bizatihi. وَكَفَى اللّٰهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالِ. En büyük kalabalığı, müminlerin aleyhindeki en büyük tehdidi, en büyük girişimi, bu Bedir'den de büyük girişimdir, bu Uhud'dan da büyük bir girişimdir, bu kesin bir girişimdir. Bu yaptıklarıyla Mekke'den yola çıkarken ordu içerisindeki insanlar Mekke, Medineli kadınları hayal etmeye başlamışlardı. Artık halhallarını gözümüzün önünde görüyor gibiyiz. Artık aramıza Medineli kadınların halhallarıyla hiçbir şey giremez diye söylenerek, konuşarak böyle bir hayal ile yola çıktılar. Kesindi çünkü her şey. Ama bunun, bu kalabalığı Cenab-ı Hak sadece tek bir rüzgar ile ve görmediğimiz orduları ile dağıttı. وَكَفَى اللّٰهُ الْمُؤْمِنِينَ الْقِتَالِ. Allah müminlere kıtal hususunda kafi geldi. Müminler bir şey yapmadan. وَأَنْزَلَ الَّذ۪ينَ ظَاهَرُوهُمْ. Sonra Cenab-ı Hak o orduyu, ahzabı rüzgarla üfleyerek savdı, bertaraf etti, kovdu. Sonra وَأَنْزَلَ الَّذ۪ينَ ظَاهَرُوهُمْ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مِنْ صَيَاصِيهِمْ. Sonra bu ahzaba destek vermiş olanları, ehli kitaptan destek vermiş olanları Allah kalelerinden indirdi. Kalelerine sığındılar çünkü. Ahzab gidince anladılar Hazreti Peygamber'in kendilerine ne yapacağını. Anlamalarına gerek yok. Aklın yolu bir. İhanet edene ne yapılırsa, arkadan vurana ne yapılırsa, çoluğa, çocuğa, eşe taarruz edene, sarkıntılık edene. Sen cephede düşmanla uğraşırken arkadan seni vurana ne yapılırsa o yapıldı, o yapıldı. Allah diyor ki وَاَنْزَلَ الَّذ۪ينَ ظَاهَرُوهُمْ. Sonra Cenab-ı Hak döndü o Yahudileri kalelerinden, min sayasihim, o sağlam güçlü kalelerinden kendi kendi ayaklarıyla indirdi. Nasıl indiler? وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبِ. Kalplerine Cenab-ı Hak korkuyu düşürdü. Ayakta bile duramıyorlardı korkudan. فَرِيقًا تَقْتُلُونَ. Bir kısmını öldürüyorsunuz. وَتَأْسِرُونَ فَرِيقًا. Bir kısmını esir ediniyorsunuz. Erkeklerini öldürdüler, kadınlarını esir edindiler, cariyeler edindiler. Ahzabın öncesinde son derece köşeye sıkışmış, bütün şartların aleyhine olduğu müminler, Ahzabın sonrasında Medine'de Yahudileri temizlemiş, bütün yarımadadan toplanıp gelmiş olan kafirleri bertaraf etmiş, savmış ve bütün Arapların artık Yarımadada yegane müessir, tesirli, hakim gücün artık Medine olduğu gerçeğini öğrendikleri bir şeye dönüştürmüştü. Yani sadece negatifi ortada kaldırmamış, bir o denli negatifi de Cenab-ı Hak onlara pozitif olarak, artı olarak onlara ilave etti. Yahudileri indirdi. Fariqan te'siruna, bir kısmını esir edin, taktuluna, öldürüyorsunuz. Ve te'siruna fariqa. Sonra ve avrathakum, size miras bıraktı Cenab-ı Hak. Ve avrathakum ardahum, topraklarını, ve emvalahum, ve mallarını, ve avrathakum ardahum ve diyarahum, yurtlarını, ve emvalahum, ve mallarını, ve ardan, bırak Medine'deki yurtlarını, mallarını, evlerini, barklarını. Ve ardan lem tata'uha, ayak basmadığınız bir yurdu. Peşi sıra çünkü Hayber. Ve Hayber'i Cenab-ı Hak ve ardan lem tata'uha, veya ayak basmadığımız bütün, bak ayak basmadıkları bütün yurtlar. Bunları düşününce Anadolu'yu düşünün, İstanbul'u düşünün, Viyana'ya kadar düşünün, İspanya'yı düşünün. Ve ardan lem tata'uha, üstüne Cenab-ı Hak size ayak basmadığınız yerleri miras olarak verdi. Bu düğümün hepsi Ahzab'da kırıldı. Allah müminlere ne olur ne edin edin, siz de Yahudiler gibi Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini unutmayın. Uzkuru ni'metallahi, bu sahneleri hatırlayın, yad edin. Bu sahneleri yad ettikçe, hatırladıkça Saffat suresindeki bizim ordularımız elbette ki her halükarda galip gelecektir hükmünü anlamak, bunun yaşanmış örneğini Hazreti Peygamber'in siretinde görmek ve oradan bugünlere e, şuur ve oradan bugünlere cesaret ve iman pompalamak için Cenab-ı Hak bize sürekli onları yad etmeyi emrediyor. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilnâ mâ lâ tâqate lenâ bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.